Ben senin dualarını sevdim. Ben senin dualarını sevdim. Yanık, içli, ıslak dualarını. Yorulunca sabır isteyişini, dinlenince ibadete sardırışını sevdim. Tevekkülünü sevdim, teslimiyetini sevdim. Ben senin imanını, ahlakını sevdim. Zor anlarda bile sarsılmayışını, her şeye karşı dik duruşunu sevdim. Her şeye besmele ile başlayıp, hamd ve şükürle bitirişini sevdim. Allah'a sığınışını sevdim belalardan. Of yerine af Rabbim, af deyişini sevdim. Üstesinden gelemediğin işlerde, ey bütün kapıların ve kilitlerin sahibi, her şeyin anahtarı elinde olan Rabbim, bize hayır kapıları aç deyişini sevdim. La havle ve la kuvvete illa billah deyip, en zor işler için en güçlüye gidişini, ürperince la ilahe illallah deyişini, hayret edince Sübhanallah tesbihini, hayran kalınca Allahu Ekber çekişini, beğenince maşallah deyişini sevdim. Kırılınca hasbünallah deyişini sevdim. Gelirken hürmetle selam verişini, giderken Allah'a emanet edişini sevdim. Hiç günahına şahit olmadım ama gözyaşlarınla af dileyişini sevdim. Mevla'ya mahcup yalvarışlarını, yüreğinden kopup gelen feryatları, 100 kişiye daha dağıtılsa yetecek yanık istiğfarlarını sevdim. Ben senin kıyamlarını, rükûlarını sevdim. Bir daha kalkmayacak sandığım uzun secdelerini sevdim. Sarsıla sarsıla ağlayıp inleyerek zülüflerini ıslattığın seccadende Allah için ağlayan gözlerini sevdim. Cennet kevserleri gibi aziz, inciler, mercanlar gibi kıymetli sıcak gözyaşlarını sevdim.
Ben senin yakarışlarını sevdim Mevla'ya. Duymadığım, bilmediğim kelimelerle, dilinden anlamadığım, gönülden yalvarışlarını, iniltilerini sevdim içli nameler gibi. İki büklüm oluşlarını sevdim geceler boyu. Dumanı üstünde niyazlarını sevdim. Kırk yerinden yaralı kalbinin feryatlarını, dualarla buruk dudaklarını sevdim. Kırık kalbinle içli hıçkırıklarını sevdim. Ben senin dualarını sevdim Mevla'ya. Yalvarıp yakarışlarını sevdim.